Evet sevgili arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm herkese. Hayırlı akşamlar. <clears throat> Uzun zaman sonra ilk defa keyifli bir müsabaka izledim. Fenerbahçe müsabakası hariç hemen hemen 90 dakika izledim. <clears throat> Hani izlediğim kadarıyla kısa bir özet geçeyim dedim. İzlemek isteyen arkadaşlar için şöyle kısa bir özet geçelim dedim. <clears throat> Hocam iyi de bize ne Galatasaray'dan şöyle böyle demeyin arkadaşlar. Sonuç olarak yani hala rakibiz. Belki 5. ligde rakibimiz. Belki 3. lig için rakibimiz. Belki 7. lig için rakibimiz. <clears throat> Ama keyifli bir müsabakaydı. Ben şahsen topun bir o kalede bir bu kalede olduğu maçları severim. Hakem faktörünün etki etmediği maçları severim. Birbirine yatmanın, birbirine satmanın olmadığı maçları severim. <clears throat> Yani bu maç özelinde söylüyorum. Gerçekten şahane bir maçtı. Hani Adana Demirspor <clears throat> ben birkaç maçını izledim. Mesela ilk hafta Aslan Çelik hoş geldin aramıza. İlk hafta Fenerbahçe ile maçlarında bence verilmeyen bir penaltıları vardı. Osayi'nin hareketiydi sanırım. Yani o penaltı bence penaltıydı. <clears throat> Ya bence o penaltı penaltıydı ama olmadı. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi keyifli bir müsabaka gerçekleşti. <clears throat> Hatta şöyle yapalım. Trabzon'un attığı ikinci golü biz atsak demiş. Az önce ben sadece maçın gollerini izledim de. Hani ikinci golde sanki bir elle oynama var gibi geldi. Çok detaylı bakamadım. Ama o Altaylı oyuncunun attığı gol gerçekten devasa bir gol. Hani gerçi ben de Yunus Akgün'ün golünü gördüm. Şimdi ben Galatasaray maçının özetini anlatayım size. <clears throat> Öncelikle her iki takım da <clears throat> kanat beklerinde sıkıntı yaşayarak başladı müsabakaya. Adana Demirspor'un sol beki çok zaaf ve açık verirken Svensson sarı kart yedi sağ bekleri kontra atağı kesti diye. Galatasaray atakları hep Adana Demirspor'un sol bek kısmından geliyordu. <clears throat> Galatasaray ise savunmayı önde kuruyordu. Ben buraya hata yazdım. Çünkü Adana Demirspor'un oyuncuları hızlı yazdım. Bakın savunmayı önde kurarsanız eğer savunma futbolcularınız da yavaşsa, yani bir de savunma oyuncularınız yavaşsa yapacağınız çok bir şey yok. Siz gel bana gol at mesajı verirsiniz rakibe. Ben üyelerle canlı yayındaydım. Onlara dedim ki Yunus Akgün gol atmak isterse kesinlikle atar. Belki attırır da dedim. Galatasaray'ın kiralık oyuncusu biliyorsunuz. Hani <clears throat> daha fazla detaya girmeyeyim. Genellikle Fenerbahçe olunca böyle diyorlar işte kesin yatar, kesin satar, kesin şöyle yapar, kesin böyle yapar diye.
Ama dediğim gibi Yunus Akgün gol atmak isterse kesin atar dedim. 27'de Mustafa Muhammed'in ceza sahası, sağ ceza sahası iç çaprazında topu alıp bir şans topu var ama atamadı. Cılız bir vuruş. Simon Deli'nin yumurtladığı topta. Yani net bir ataktı. Sarı kart yedi Talyan. Antalya maçında cezalıymış ama muhtemelen bu Galatasaray'da kimin cezalı olduğunun hiçbir önemi yok çünkü takım dökülüyor. 40. dakikada sağdan Yunus Akgün süper taşıdı topu, içe çevirdi ama kimse dokunamadı. Net bir pozisyonda hani bizim bildiğimiz Balotelli uçarak dokunurdu ama izledi. 41'de Yunus sağdan yine geldi, soluna çekti. Ceza sahası dışından şutunu çekti, avuta gitti. Farklı şekilde out ama bize bir mesaj veriyordu. Yani bu maç Yunus Akgün'le Galatasaray kalecisi arasında geçebilir diye. Çünkü hep Yunus'ta geliyordu Adana Demirspor. 43'te Bjarnason sarı kart gördü. Çikildao frikikten out attı 45+1'de. Son dakikalarda Gökhan İnler şut çekerken Kerem'in bir hareketi var ceza sahası dışında ama devam dedi hakem. İlk yarıyı bitirdi. <clears throat> 0-0 biten ilk yarı bence keyifli bir ilk yarıydı. Ve ikinci yarı izlemekten vazgeçmedim. Adana Demirspor 1-2 yokladı ikinci yarı başlarında ama boş gelip boş gittiler. 52'de soldan Berkan orta açtı. Bakın soldan Galatasaraylı Berkan orta açtı. Ön direkte Mustafa Muhammed kafayı vurdu. Cılız bir kafa vuruşu. Tıngır mıngır avuta gitti. Bu arada yayını beğenelim arkadaşlar lütfen. Aboneleri açmamış mıyım bir saniye. Şimdi bak 52'de tıngır mıngır avuta gitti. Bak, bir pozisyonu harcadılar. Sonra ne oldu biliyor musunuz? 53. dakikada yine Galatasaray yüklenirken Morutan şut pas karışımı bir vuruş yaptı. Adana Demirsporlar araya girdi. Bir pas verdi. Pas verdiği takım arkadaşının top ayağına dolandı ama yine Adana Demirsporlu oyuncunun önünde kaldı. Sanırım Balotelli'nin önünde kaldı. Balotelli kıtalar arası bir şut çekti. Pas verdi. Kıtalar arası bir pas verdi. Yunus Akgün, dedim ya size savunmayı önde kurmak zararlı diye. Sağ tarafta Yunus Akgün topu aldı. Savunma arkasına sarktı ve ceza sahası içinde sağına çekip golünü attı. Düzgün bir vuruş <clears throat> ve düzgün bir vuruş ve sonuç olarak gol arkadaşlar. Yani demiştim ben bunu. Balotelli gol sevincinde <laughs> kafasına tekme atıyor Yunus Akgün'ün. Şimdi kırmızı kart falan beklemeyin arkadaşlar. Bu tip şakalaşmalara kart verilmez. Sonra başka yerlere başvurmayın. Adana Demirspor'un ilk isabetli şutu ve gol. Ama biri sayılmamış. İlk yarıda bir de golleri vardı ama net offside'da, ona da hiç değinmiyorum. Ben buraya not aldım. Bak.
Kuşburnu içen varsa gelsin. O değil de ben dedim değil mi? Bu Galatasaray Fenerbahçelileşiyor diye. Fenerbahçe Fenerleşiyor diye. Kiralık oyuncusu golünü attı. Derken <clears throat> 58'de Yunus Akgün inanılmaz bir gol attı. Yani inanılmaz bir gol attı. Vargas topu aldı. Ceza sahasının bayağı bir önlerinde. Yani getirdi bir şekilde çalımlar, malımlar, şekilli, şüküllü. Ondan sonra Yunus Akgün'ün önünde kaldı. Sol ayağıyla plase bir vuruş ceza sahası dışından tam böyle çatala. Yani tam çatala enfes bir gol oldu. Ve kaleci ne yapsın? Yani hem sert hem plase, kolay kolay bu tip goller görülmez. Güzel bir gol oldu. Fenerleşiyor derken ilk kez bir maçta 2 gol atmış. Bu tam Fenerleşmedir. Eski futbolcunun 2 gol birden atmış sana, bu Fenerleşmedir. <clears throat> Vargas'ın, Balotelli'nin şutları var ama cılız. Balotelli bugün bu maçta hiçbir şey yapmadı. Bir tane asisti var ama hiçbir şey yapmadı. Belki Balotelli'nin yerinde daha böyle atletik bir forvetleri olsaydı bir şey yapardı. Babel girdi, Halil girdi. Bakın Galatasaray'ı şimdi eleştiriyoruz. Tamam, yenildi şöyle böyle. Ama bakın değişikliklere bir bakın. Kanat Morutan çıktı. Ön libero Berkan çıktı. Kim girdi arkadaşlar? Kanat Babel, forvet Halil girdi. Yani 4-2-3-1 oynuyorsa 4-1-1-4'e döndü. Yani 4-1-1-4'e döndü. Bak ben bu tip değişiklikler hani ezbere mi? Maç daha gollü olacağı benziyor diye not ettim ama beceriksizlikler. Sonra Talyan çıktı, Aytaç girdi. Talyan'ın zaten sarı kartı vardı. <clears throat> 67'de Galatasaray korner kullandı. Oğulcan'ın kafası önce Muriç'i çevirdi. Kaleci Muriç. Sonra bir şut daha savunma çevirdi. Sonra bir şut daha çizgiden çıkardılar. Çok net pozisyon. Önce Oğulcan kafayla çeviriyor. Sonrasında Mustafa Muhammed vuruyor savunma. Sonrasında en son Nelson'un şutu savunmadan, yani çizgiden çıkarıyorlar. Üçü de önlendi. Üçü de net pozisyondu. Ama aynı pozisyon içerisinde. Şimdi 73'te değişiklik, Balotelli ve Vargas çıktı. Vargas'a bir şey, yani Balotelli'ye bir şey diyemem ama Vargas iyiydi, iyi taşıyordu ama Aslan, Balonga ve Belhanda girdi. Bak. 10 numara ve forvet çıktı. 10 numara ve forvet girdi. Yorgunluktan dolayı. Balotelli iyice saçmalamış diye oldu. Ömer Bayram ve Kerem çıktı Galatasaray'da bakın. Ömer Bayram ve Kerem. Yani sol bek ve sol açık çıktı. Van Aanholt ve Emre Kılınç girdi. Şimdi Galatasaray 2-0'dan sonra değiştiriyor ama hani bir orta kafayla bulur muyum? Daha diri adamlarla bulur muyum? Çünkü Emre yani Kerem Aktürkoğlu böyle arkadaşlar. Yani 60 dakikalık falan topçu maalesef. Bunu dediğim zaman şey yapıyorlar ama 78'de Emre Kılınç baskıyla topu aldı. Sol tarafa verdi. Bubble ceza sahası dışı çaprazından şutu kaleci kornere çeldi. Tehlikeli bir vuruştu. 79'da yine korner. Nelson'un kafa vuruşu. Muriç köşeden çıkardı. Sonrasında da taç Adana Demirspor kullandı. Tehlikeli bir pozisyon. Adana Demirspor'un duran toplardaki defosunu ortaya çıkardı. Yan toplardaki defosunu. 80'de değişiklik oldu arkadaşlar. Yunus Akgün çıktı. Akintola girdi. Bu <clears throat> alkışlatma politikası arkadaşlar. Bu alkışlatmak için yapılan bir değişiklik. Hani çok ihtiyacı yoktu ama <laughs> şimdi dediğim gibi durum bu. 83'te iyi paslarla Adana Demirspor geldi. Gökhan'ın şutu out'a gidiyor. 85'te Galatasaray sağdan paslarla geldi. Oğulcan ceza sahası içi çaprazında çok sert şut dedim ama ayağının dışıyla vuruyor. Çok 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 net pozisyon yine kaçtı. İkinci kez çok net pozisyonu var. 86'da kaleci Muriç sarı kart yedi. Fenerbahçe maçlarında çalınanın 3'te 1'ini çalmadı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama hemen sarıyı yedi. Çünkü Fenerbahçe ile oynadığı zaman müsamaha gösteriyor hakemler. Biz bunu dediğimiz zaman diyorlar ki işte hep de hakemler, hakemler, hakemler diyorsunuz. Demiyoruz arkadaş. Galatasaray maçında 10 saniye çaldı mıydı sarı kart? Fenerbahçe maçında dakikaları çalıyor. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar, 90+1 Gökhan İnler bir yarına son çıkıyor. Tayyip Talha, Sinan Kurt giriyor. 90+3'te ceza sahasında Belhanda'nın pası. Sinan Kurt'un sert şutu direkten dönüyor. Net bir pozisyon. Kalecinin müdahalesiyle dönüyor. Maç 2-0 bitiyor. Adana Demirspor arka arkaya 3. galibiyetini almış. Trabzonspor maçıyla ilgili arkadaşlar çok şey geliyor ama siz bana boşu boşuna söylemeyin. Trabzonspor maçının hakemi kim? Trabzonspor maçının hakemi kim? Ali Şans Çalan. Başka bir şeye gerek yok. Ya başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. Başka hiçbir şeye gerek yok. <clears throat> Ama pozisyonun şöyle bir videosunu bulursam <clears throat> muhtemelen trend olmuştur diye bekliyorum ama Cebrail, Altay. Ya ben videosunu bulursam daha net konuşurum. Çünkü bir kez izledim. Ama o Cebrail'in golü gerçekten enfes bir gol. Yani o yaşında o çocuğun o golü. <clears throat> İlginç. Yani Twitter'da bulmam lazım. Valla bu kadar şeyle nasıl diyeyim? Ah dur. 2-1'e getiren gol. Bir dakika arkadaşlar. Uzun bir top. Kafayla indiriyor. Oo. El bu vücutla birlikte gidiyor ya. Buğra, Trabzon'un ikinci golünde el var mı? Sen söyle, maçı sen izledin. O maçı sen yorumlayacaksın. Yok el, ben baktım diyor. Sen el yok diyorsan el yoktur. Abi vücut nasıl dönüyor öyle ya? Vallahi vücut el var gibi dönüyor. Yok mu onun yakın çekimi falan? Hani vücut el var gibi dönüyor ya. Ama ben diyorum size şeye gerek yok. Ben sadece maçın hakemine bakıyorum. Yeter maçın hakemi. Söz konusu Fenerbahçe olunca diyorsunuz ki arkadaşlar, yani hakem konuşmayalım, etmeyelim. Başka takım olunca da diyorsunuz hocam hakem şöyle yaptı. Böyle. Ben diyorum hiçbir şeye gerek yok. Ona buna şuna gerek yok. Maçın hakeminin ismi, adı, soyadı yeter. Ha şu var. Şu var. Az önce bir şey gördüm. Bilmiyorum, yanlış görmedim herhalde. Trabzon'un kalesine 8 şut gelmiş herhalde. Ha, Yağız Bey paylaşmış. Kalesine 8 şut gelmiş. 7 kurtarış yapmış. 2 şut uzaklaştırma yapmış. Kaleci Uğurcan Çakır bak. 8 şutta 7 kurtarış. Yani 8 şut gelmiş, 7 kurtarış yapmış. Demek ki bir şeyler doğru. Ha, iyi futbol oynar, kötü futbol oynar, ben onu bilemem. Ama görünen o ki Hacı Galatasaray'a çok iyi futbolcular kitlemiş. Ya Galatasaray arkadaşlar, ben net söylüyorum size. Yani net söylüyorum size, Hacı çok güzel kitlemiş. Ya bu Morutan'da hiçbir meziyet yok. Cicaldau'da hiçbir meziyet yok. Hiçbir özellik yok. Tamam hani Fenerbahçeliyiz. Fenerbahçe'den Galatasaray'dan dolayı sevmiyoruz falan diye düşünüyorsun ama abi hiçbir özellik yok ya. Direkt kaleden sayılmıyor. Ha bir de direkten dönen topları var mesela Altay'ın.
Bu arada arkadaşlar geçen sene bak Ali Şans çalan kim biliyor musunuz? Geçen sene Fenerbahçe Konya maçında Valencia'nın attığı pası el diye iptal ettiren hakem. El diye iptal ettiren hakem. <clears throat> Bu seneki olaylı Trabzonspor maçında maçı katleden hakem. Yani sorsan Fenerli derler. Eğer Fenerli diyorsanız hadi hep birlikte imza toplayalım bu hakemi ya bir daha hakemlik yapmasın. Şimdi <clears throat> Hacı ne alaka? Bunlar Galatasaray ve Çikildağ'ı falan Hacı gönderdi. Sizin haberiniz yok mu? O Çikildağ'ı falan Hacı gönderdi. <clears throat> Ama ben geçen gün söyledim. Trabzonspor'dan her hafta şampiyonluk kutlamaları lazım. Yani her hafta Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamaları lazım. Şimdi diyoruz ki hakem şöyle, hakem böyle. Hakeme hiç gerek yok. Senenin başında ya Löw olur. Ne bileyim Emre Belözoğlu'nu kadronda tutarsın. Bak Emre'yi kadronda tutarsın. Yanına bir iki tane hani adam akıllı yardımcı yaparsın. Adam Gustavo'yu göndereceğim diyordu. Göndereydin Gustavo'yu. Visca'yla Biglia'yı alalım yeter diyordu. Sen Visca'yı Biglia'yı alsaydın. Şimdi sen Trabzon'u zaten tokat manyağı yapıyordun. Yani hani hatayı biraz da kendimizde arayalım. Tamam hakem şöyle, hakem böyle. Yine hakem katledecek. Şimdi Galatasaraylılara sorun, Beşiktaşlılara sorun, Trabzonlulara sorun. Diyecekler ki hakem o bizi hakem öldürüyor, bizi mahvediyor. Hakemler puanımızı çalıyor. Herkes diyecek. Herkes hakemden şikayetçi. Ama asıl olan olay şu. Sen Fenerbahçe olarak adam gibi kadro kuraydın. Yani adam gibi kadro kuraydın. İstatistiklere bakıyorum. Hani Trabzon maçının istatistiklerine bakıyorum. Aynı sayıda neredeyse şut. 8 isabet. Altay'dan 5 isabet Trabzon'dan. Ama %71'e 29 toplu oynamış. Yani bir şeyleri doğru yapmış. Üçer sarı kart var. Demek ki bir şeyleri doğru yapıyor arkadaşlar. Ya Muhammed Ali Çakır 500 kere yazma. Görüyorum şu spam gibi. Gözünü seveyim buralarda yazmayın arkadaşım. Gidin videolara yorum atın. <clears throat> Ha Galatasaray 24 puanda. Trabzonspor 45 puanda. Fenerbahçe kazanır kazanamaz bir şey diyemem. O bizim kendi şeyliğimiz. Ama Trabzon Antalya'ya kaybettiği günde eğer VitorPereira başımızda olmasaydı biz o maçı, Gaziantep maçını kazanırdık. Şu Beşiktaş maçını sıradan bir teknik direktörle bile çıksak kazanırdık. Yani fazladan 5 puanın olurdu. Fazladan 5 puan 33 yapar. Yarın kazanırsan hani 33-36 yapacaktın. 9 puan kalacaktı. Sen 39 puanda olacaktın. Ya sen 39 olacaktın. Galatasaray 24. Sen Galatasaray'a 15 puan takmış olacaktın. Sen kafadan Galatasaray'ı elemiş olacaktın zaten.
Sen kafadan Galatasaray'ı elemiş olacaktın zaten. <clears throat> Dediğim gibi durum bu arkadaşlar. Galatasaray 21. yüzyılın 21. yılının 21. gününde 21 puan fark yedi. Yani durum bu arkadaşlar. Ha Pereira geleceğine deselerdi ki, yani Pereira geleceğine Emre ile devam ediyor deseler hepimiz kabul edecektik. Durum bu. Ha bir şeyi itiraf edeyim, ben Trabzonspor'un bugün puan kaybedeceğini düşünüyordum. Hani ihtimal vermiyordum ama kaybeder diyordum. <clears throat> Yani ihtimal vermiyordum ama kaybeder diyordum. Ha Trabzon kaybetse de bir şey olmaz. Bak Trabzon'un siz yani puan kaybetmesini şöyle yorumlayacaksınız. Bak Fenerbahçe hep Trabzon'dan sonra oynuyor farkındaysanız. Bilmiyorum öyle denk geliyordur. Fenerbahçe Trabzon'dan önce oynayacak. Kazanacak. Fenerbahçe kazandığı maçın ertesi Trabzon oynayacak. Kaybedecek. Bak yanlış anlamayın şimdi. Ben sadece bir olay anlatıyorum. Fener önce oynayacak, kazanacak. Ardından Trabzon oynayacak, kaybedecek. Bir. İkinci maç Fener yine önden oynayacak, kazanacak. Bakın Trabzon o zaman yani el ayağına dolaşmaya o zaman başlayacak. Çünkü bak geçen hafta Hatay maçını şöyle bazı dakikalarını izledim. Hatay'ı gebertti Trabzonspor. Yani Hatay'ı boğdu. Hatay'a topun tesisini göstermedi. Aynı Trabzon'a bakıyorum. Yani aynı Trabzon'a bakıyorum. Bugün Altay'a karşı kötü oynadı diyorlar. Ya %70 oynamış abi adam topla. Ben yine söyleyeyim. Bir kere daha söyleyeyim. Ben bir kere daha söyleyeyim. Yani ben Fenerbahçe'nin geçen sene Konya'da el diye sayılmayan golünün hakemi bugünkü hakemde. O gün o golü saymadı. Bugün aynı benzer golü veriyorsa ben bir şey diyemem. Ha el vardır yoktu ben inanın görmedim. Yani şu bir açıdan görüyorum golü sadece. Ben bir açıdan gördüğüm golü söylüyorum. <coughs> Ha skorboarda bakıyorlar. Aynen öyle. <coughs> Aynen öyle. <coughs> Fenerbahçe 17. haftada 28 puanda. Ben size bir şey söyleyeyim. 27. haftaya gelelim. Bak 27. haftaya gelelim. Fenerbahçe 58 puanda. Yani 10 maç arka arkaya kazanmış. Bak 10 maç arka arkaya kazanmış. Emin olun 10 maç arka arkaya kazandıysa Fenerbahçe rakiplerinin bir kaybedeceği puanlar, yani mantık olarak düşünün. Sadece mantık olarak düşünün.
Yani 2 haftadır hakemle kazanıyor, 5 haftadır hakemle kazanıyor, 10 haftadır hakemle kazanan hakemle kaybedecektir. Ya da bu devran böyle giderse hani devre arasına kadar kimse konuşmayacakmış. Bir maç kaldı. O zaman bir maçtan sonra millet ateş püskürecek. O zaman ortalık yangın yerine dönecek. Yani siz bizi susturdunuz, o zaman biz bundan sonra konuşuyoruz diyecek. Ya da şimdi bir arkadaş şey demişti. Ya hocam Trabzon başkanı dedi ki işte devre arasına kadar kimse konuşmayacak. Demek ki Trabzon'u devre arasına kadar kollayacaklar. Sonra bırakacaklar diyordu. Ya keşke öyle bir şey olsa. Vallahi keşke öyle bir şey olsa. Keşke öyle bir şey olsa. Niye keşke öyle bir şey olsa? Arkadaşlar bakın. Şimdi her zaman futbol kazanmıyor ülkede. Ülkede futbol kazanmıyor. Maça başladın. Rakip futbolcu küfretti dedin. Kırmızı verdin. Al. Hangi takımı kazandırmak istiyorsan o takıma hayırlı uğurlu olsun. Bizim ülkede futbol bu. Bizim ülkede futbol bu. Devran dönüyor, gün oluyor. Şimdi diyorlar ki ben şuna kızıyorum. Recep Tayyip Erdoğan Fenerbahçeli Fener'i kolluyor. Ulan Recep Tayyip Erdoğan geldi geleli Fener'in kaç şampiyonluğu, Galatasaray'ın kaç var? Bir bakın diyoruz. Yok, Fener'i kolluyor. Ya akıl var, mantık var. Fener'i kollasaydı, bak Fener'i kollasaydı eğer Recep Tayyip Erdoğan Aziz Yıldırım'ın seçime girdiği dönemde kollardı. O sene şampiyon olurdu Fener. Çünkü Aziz Yıldırım'ı destekliyordu. Ya akıl var, mantık var. Yani akıl mantık dışı şey yapmayın. Altay dediğim gibi sol bekin, sağ bekinin attığı inanılmaz gol. Yani inanılmaz gol. Birçok da kaçırmış, bir de topu direkten dönmüş. Keşke berabere bitseydi. Bak ben lig açısından da söylüyorum. Bu ligi kimse izlemez. Millet dekoder mekoder iptal eder. Zaten her şey pahalandı. Siz bakın yarın bir gün, yani yarın bir gün her şey pahalanacak arkadaşlar. Dekoderler, izlemeler, şunların her şey pahalanacak. O yüzden asıl şimdiden sonra lige ahenk katılması lazım. <clears throat> Bu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Ha, Adana Demirspor anasının ak sütü gibi helal, tertemiz bir galibiyet aldı. Ne hakemlik bir durum var, ne şaibelik bir durum var, ne şikelik bir durum var. Hiç de bir şey yok arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde Adana Demirspor oynadı, kazandı. Ha, Galatasaray'ın kaçırdığı net pozisyonlar var. <clears throat> Kendileri düşünsün ona, ben bir şey diyemem. Ama olay bu arkadaşlar. Ha, ben hani yanlış anlaşılmasın. Trabzon şampiyon olursa lig izlenmez falan filan demiyorum. Zaten millet pahalılıktan dert yanıyor. Pahalılıktan dert yanıyor. Dekoder iptal etmeye çalışıyor. Şimdi asgari ücret 4250 oldu diyoruz da kaç kişi asgari ücret verecek? Belki adam işten çıkartacak, ben 4250 veremiyorum diye. Hiç belli olmaz bu işler. Yani o yüzden Ligin izlenmesi için, para kazanması için bence Fenerbahçe'nin, yani mantık olarak söylüyorum, Fenerbahçe'nin en azından ilk ikide bitirmesi lazım. Ve Fenerbahçe'nin toparlanması lazım. Bak Türk futbolu adına söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Çünkü beIN Sports abonelerinin %60'ı Fenerbahçeliydi. Ha belki de başka bir şey deniyorlar. Ha belki de başka bir şey deniyorlar. Diyorlar ki ulan bu sene Trabzon olsun. İşte Karadeniz bölgesinde vardır 3-5 tane şehir. Oradakilerin hepsine satın aldıralım dekoder. Hiç belli olmaz. Yani ama şu var. Her maçı da hakemle kazanıyor diye bir şey yok. Ben Fenerbahçe maçı açısından söyleyeyim. Kim Min Jae'nin yediği ikinci sarı kart yani maçı mahvetti. O pozisyona itiraz edenler 2-3 hafta sonra Gaziantep maçında o Higo'nun yaptığı pozisyona ses çıkaramadılar. Çünkü 2 hafta boyunca, 3 hafta boyunca evet kırmızı, net kırmızı, direkt kırmızı olmalıydı dediler. Higo'nun pozisyona çeneyi kapattılar. Fener'in maçında şu penaltı bu penaltı dediler. İşte öbür maçlarda penaltı olunca çeneyi kapattılar. O yüzden bir şey diyemem ben yani. Allah herkesin gönlüne göre versin. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Ben Adana Demir Galatasaray maçını 90 dakika izledim. Kendi çapımda bir özet anlatmaya çalıştım. Aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Birkaç tane arkadaşım ısrarla soru soruyorlar. Açıp videoları izleyebilirsiniz. Biz burada canlı yayınlar yaptık. Hasta halimle canlı yayınlar yaptım. Buğra yaptı. Açıp izleyebilirsiniz. 3 tane video var. Allah'tan korkmanı tavsiye ediyorum Batuhan Istık. 3 tane video var. Allah'tan korkarsan izle. Yani bu da dahil 3 tane video var. Açıp izleyebilirsin. 2'de 1'de defalarca soruyorsun. Birkaç arkadaş işte yok Mesut kadroyu çıkartmış. Yok yarın kim başımızda. Yok şu yok bu. Açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Yani açıp izleyebilirsin. Muhammed Ali Çakır, sen herhalde trollük yapıyorsun abi. Ben senin niyetini herhalde çözdüm az buçuk. Çünkü daha hala geçmiş olsun diyorsun. 3. canlı yayındasın. Herhalde biraz trollenme niyetindesin. Dediğim gibi yani Fenerbahçe'ye ilişkin duyumlar var. 2 tane canlı yayın yapıldı. Bu 3 oluyor. Açıp izleyebilirsiniz. Dün yapıldı. Açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.